Selam arkadaşlar. Siz benim bu küçük oyuncaklarımı aldırmayın. Ee, ben size bugün, yani bu videoda benim favori rujlarımı e, anlatıyor olacağım. Daha doğrusu kış ayında daha çok kullandığım rujları toparladım. beş altı tane rujum var, onları gösteriyor olacağım. En çok kullandığım, benim en favori rujlarımdan biri Diva. Yani koyu bordo bir ruj. Ee, bunun en güzel yanı e, far kullan, kullandığınız zaman da çok güzel bir tamamlayıcı oluyor. Tek kullandığınız zaman da inanın, yani özellikle beyaz tenliyseniz e, çok sofistike ve çok cool bir görüntü oluşuyor. E, tavsiye ederim. İkinci rujum da Ablaze. E, bunu da yine beyaz tenli insanlara ben çok yakıştırıyorum. Özellikle e, saç rengi de benim gibi açıksa e, bu ruju neredeyse sadece rimelle bile kullanabilirsiniz. Benim sevdiğim rujlardan, aslında yaz rengi gibi gözüküyor ama e, daha önceki videolarda da söylemiştim, kış benim için biraz depresif. E, o yüzden ben bu tonları tercih ediyorum arada. Benim günlük makyajda kullandığım renk. Gece makyajında bu rengi kullanmıyorum. Günlük olarak bunu kullanıyorum. Hop, yayındayım. Ee, arkadaşlar bu ruj da Heroin. Yine e, M A C'in bir ruju. E, bu sezon benim favori rujum. Yani ne kadar çok kırmızı sürüyorsam o kadar çok heroini de kullanıyorum. Heroin kullanıyorum biraz <laughs> kötü oldu ama isminden dolayı e, zaten ruju yarıladım. E, kış boyu benim fotoğraflarımda, günlük makyajımda, gece makyajımda bu ruju görüyor olacaksınız. Benim favori rujum. Bu da benim günlük olarak en çok kullandığım rujlardan biri. Eğer günlük makyaj yapıyorsam ve kendim yapıyorsam makyajımı e, hemen hemen bütün fotoğraflarımda, benim günlük fotoğraflarımda bu ruju görüyor olabilirsiniz. E, bu da iki yüz on numaralı ruj, Yves Saint Laurent'in. Bu da benim e, son göstereceğim rujlardan bir tanesi. Ay. Bu da benim son rujum. <laughs> Bir tane kaldı. Daha bulamazsınız. Ay bir dakika. Bu da benim favori rujlarımın sonuncusu. Bu da benim favori rujlarımın sonuncusu. Ay <clears throat> tamam, yapıyorum. Bu da benim favori rujlarımın sonuncusu. Benim zaten olmazsa olmaz kırmızılarımdan Yves Saint Laurent'in iki yüz üç numaralı ruju. Umarım yayını zevkle izlemişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.